Arkadaşlar aracımız bir dört Palio doksan dokuz model, iki bin bir model bir dört Palio. E, Exa düğmeli mod cihazımızla bağlanacağız. Düğmesiz modla bağlanır. Bu arabaların bir dörtlerin beyni bir G yedi model. Şimdi sistem kurduk. üç pinli kablomuzu kırmızı artıya, siyahı eksiye taktık. Bunu ters taktığınız zaman cihaz da üç pini de yanıyor. Bilginiz olsun. Beyin soketine de taktık soketimize. Şimdi bilgisayardan programımızı açıyoruz. Fiat Palio bir dört tek enjeksiyonlu. Şimdi programımızı açtık ve gir diyoruz. Programda yapmamız gereken ufak bir ayar var. Onu göstereceğim. Program açıldıktan sonra şurada ayarlara tıklıyoruz ilk önce. Aşağıda ayarlar var. Burada ara birimler var. Ara birimlere tıklıyoruz. Burada birinci sırada ara birim tipi K-Line seçili olacak. İkinci sırada U S B serial port yazan seçili olacak. Test dediğimiz zaman yazılar akacak. Bakın şu şekilde yazılar akacak. Sonra OK diyeceğiz. Tamam diyeceğiz. Olay bu kadar. Sonra artık arabamızı seçeceğiz. Arabamız ne? Palio. Palio Gasoline'den bir G yedi. bir dört arabaların beyni bir G yedi arkadaşlar. bir G yediyi seçip arabamızın kontağı açıkken direkt bağlana tıklıyoruz. Gelen uyarıya Y tuşuna basıyoruz. Tekrar uyarı geliyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece Y tuşuna basıyoruz ve E Q ile bağlantı sağlanıyor. Bakalım bağlanacak mı? Şu an deniyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bir G yedi bir dört aracımız Palio. Ee, E Q'ya bağlandık. Şimdi arızaları göster diyelim buradan. Bakalım ne arızalar vermiş. Evet, oksijen sensörü vermiş. Lambda vermiş. Enjektör bir dört kumandası vermiş. Şimdi enjektör bir dört kumandası dediği zaman bu arabalar zaten tek enjeksiyonlu. Ama enjeksiyon bir ve dört arızası vermiş. Yani bu ne demek? Tesisat ve beyin. Bunlarda bir yerde sıkıntı var demek. Çünkü bu arabada dört tane şey yok. Enjektör yok. Bu arabada tek enjektör var. O yüzden bu arabanın beyniyle ilgili bir sıkıntı var. Şimdi arızaları bir temizleyelim. Yes tuşuna basalım. Evet, otobilgi parametre gene arıza verdi. Silinmedi. Yani bu beyinle ilgili bir sıkıntı var. Yani e, otobilgi parametre demek bu arabalarda e, benzin haritasını oluşturamıyor araç. Öyle bir sıkıntı var. O da dediğim gibi beyin, tesisat. Buralara girilecek, bakılacak. Şu an aracımız benzinde çalışmadığı için değerlere bakmanın da çok bir manası yok. Evet, gördüğünüz gibi bağlantı bu şekilde bir dört Palio e, aracımız bu şekilde bağlanıyoruz bilgisayardan ve bu araçlar sadece bu sistemle bağlanır arkadaşlar. E, Exa cihazlarımızda düğmeli ya da düğmesiz fark etmez bağlanır ve bilgisayardan bağlanır. Başka hiçbir şekilde bağlanmaz.